Oh çok şükür geldik ya.
Her şey hazır.
İlaçlamışlar baksana. Şuradaki şeyleri bile şey yapmışlar, yakmışlar demek ki. Yanmış oralar. Düzelteceklermiş. Düzeltirler.
Ev sahibi takımda
Biz ne yapacağız? Bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız.
sakatlığı nedeniyle
Sen neredeydin lan? Ormandaydım. Geziye çıktım. He. Sen de iki gündür yoksun. İki bölümdür. He. Ben de başka işlerim vardı, geldim. Artık beraber yatacağız. Niye? Öyle. Yatak ayarladım sana. Ama oğlum yanarım ki. E tamam kapatırız, bir şey olmaz. Gece yatarsın gelirsin. Allah Allah. Geldik çok şükür, hayırlısı. Neyse.
bir kez daha çok önemli bir
Tuvaleti de böyle. Hıyar V C'yi çıkarmışım bundan. Çıkarırsın canım. Her şeyde bir ömür vardır ha. Aynen. Her şeyde bir ömür varsa her şey bir de her şeyde her bir saygı vardır kardeşim. Bunu anla ya. Biz anlıyoruz, sen anlamıyorsun. Ah.
Az sonra mücadele başlayacak.
Bu hastane de yok. Doktor nerede acaba? Doktor buralarda ya.
Son altı haftada Boluspor maçının
Doktor e, hastane yaptıracakmış buraya. O doktor gelecekmiş yine. Yani gel şuraya gelsin. Lazım olur oğlum.
söz konusu.
Usta sen gelmişsin. He geldim geldim. Ne oldu ya? Vallahi şu an gelen yok. Gelen yok ama bu etler de ne ya? Allah Allah. Neyse.
Kalmıştı Keçiören.
Yani
Erzurum'da
her şey değişmiş. Bu arada sana bir şey söylemem lazım. He. Ee, ya bu köyün evleri bazı yanmış. Yandı ya. Nasıl yandı, yaktılar anlamadım. Neyse bir daha yapacağız oraları, düzelteceğiz. Her şey mahvoldu ya. Bir ilaç sıkak dedik olmadı. Bir şey söyleyeceğim. Pro- bu arada profesör gelecek mi tekrardan? Profesör. Yok. Niye? O memleketine gidiyormuş, köyüne. He. Bana bir şeyler diyordu ama.
sahasına doğru uzun mesafeli
O şeytanı o şeytanı kurtardığı köye gitmiştir kesin. Oraya gitmiş zaten. Köy oradaymış. Köylüler beni özlemiş. Ha. Hay be.
Çaylarımızda sezon
Neyse tamam, ben gelip bakayım şuralara.
başında çok zorlu bir lig geçiriyor. İlk karşısında nedeniyle Erzurumspor
Ersin abi. Heh. Bu Aslan sana bir şey söyleyeceğim. Heh. Profesörden mektup varmış, al. Ben burada buldum. Ver bakayım. Hmm. Merhaba Aslan. Beni köye aldığın için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Sen iyi bir insansın. Ama biliyorsun bu şeytan e, çok kötü bir insan, insan. Benim morallerimi, hayallerimi bozdu. O yüzden maalesef benim tekrardan köyüme dönmem lazım. Keşke şu şeytanla buluşmasaydım. Keşke bu şeytanı kurtarmasaydım, ölseydi. Çünkü bunun gibi insanlar bu dünyada yaşamayı hak etmiyor. Ama en azından senin gibi birisiyle buluşmam, tanışmam, tanışmam benim için çok iyi bir nitelik. Seni çok özleyeceğim. Hakkını helal et. Ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Eğer o şeytanla savaşmak istiyorsanız şeytana iyi bilersin. Benden onunla helallik beklemeyin. Herkese iyi günler. Görüyor musun abi? Profesör gitmiş. Allah'a emanet ol diyor. Helal olsun inşallah. Hakkını helal et diyor. Vallahi iyi adam ya. Ölmedi ya. Ona bak sen. Belki köyüne gideriz bugün. Gideriz canım, niye gitmeyelim? Arabam var. Ama yakıt yok işte. Yakıt lazım ya. Buraya benzin istasyonu yaptıracağım. Valla. He. Bedava benzin istasyonu alırız, gideriz. Profesör ne iyi adam ya. Şu şeytan yüzünden adam gitti, kaçtı gitti ya. O şeytandan merhamet bekleme. O her şey yapar. Pisliğin teki. Terbiyesiz. Beklemiyorum da. Sinirim bozuyor artık. Ona sinirleneceğim. Boş ver ya. Neyse tamam, ben gideyim. İşlerim güçlerim var. Tamam. Buralar da düzelecek hala. Aynen ya, her şeyi kaldırmış. Kapıyı aç güvenlik. Tamam açayım. Bunlar kim lan? Hayırdır? Siz kimsiniz? Sana ne kardeş? Seni hiç alakadar etmez. Oğlum siz kimsiniz lan? Ne arıyorsunuz? Bunlar ne iş var lan burada? Bilmiyorum ya. Gelmiş işte. Kapıyı aç. Tövbe tövbe ya. Bana bak. Sen kaşınıyorsun fazla. Kes sesini.
Kardeş sen de bize kapıyı açacak mısın? Niye açayım ya? Lan bizim evimiz var burada. Aslan Bey bugün köye giremezler dedi. Niye? Daha e, her yer toparlanması lazım. Hay sizin harcınız şimdi ha. Bana ne kardeşim? Düzeltin gireceğiz. Kusura bakmayın. O zaman kap yapacağız yine. Yine mi kap ya? Bıktım şu kaptan artık. Of. Tamam biz geçelim hadi.